Hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Oyuncu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben de CSGO'da kasa açarmış gibi PES2016 My Club'de top açacağım. 5 top açacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bakalım bizim şansımız neymiş. Şimdi bana bir sağ ayak lazım. Allah'ım inşallah siyah çıkar. Git be biraz daha olsun, sıkıntı yok. Bizde kal sen. Antrenör yapalım seni. Kafa olsun. Dur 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 dur. Yeah, bak bu sefer güzel bir şeyler hissediyorum bak. Nadir altın almışız. Güzel, sen de bizde kal. Stoper misin sen de? İyi, sen yedeklerde kalabilir misin o zaman? Tamam, güzel çıktı arkadaşlar. Bir tane faydalı oyuncuya bakalım. İki top açmış olduk böylelikle. Haydi bir güzellik daha yap bize. Ah be, siyah geçti. Kal kal kal. Oh. Tamam, gene iyi geldi. Aa, kötüymüş. Bırak. Bir tane iyi top çıktı. Denge oyuncusu. Siyah gördüm. Ta orada. Ah be, geçti zaten. Dur dur. Ya kötü çıkıyor abi. Allah'tan beyaz toplar en kötüsü o arkadaşlar. Onlar çıkmıyor. 4'te 1 yaptık yani. O kadar kötüyüz. Kal ha.
Ulan hiç mi şansımız yok ya? Son topumuzu açalım ve videomuzun sonuna gelelim. Siyah geçti be. Vallahi geçti. Ve bugünlük top açmamızın sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve en önemlisi ise kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.